Bu proje
Yani görüntü işleme kodlarını yükleyerek buradaki böceklenmeyi, yani üzümlerdeki ya da hangi tarım projesi
Hastalıkların ve böceklenmelerin yapay zeka ve görüntü işleme algoritmaları sayesinde tespiti adlı projeyi geliştirdik.
Üzümlerdeki hastalığı, böceklenmeyi ve üzümün ne kadar olgunlaştığına göre yaptığımız mobil uygulamadan bize Arduino sistemleri sayesinde üzümün yaşam ortamına uygun havanın nemini, havanın sıcaklığını ve toprağın nemini ölçerek üzümün yaşayabileceği en uygun ortamı optimize edebiliyor. Python kodlarıyla birlikte yazdık ve bu sayede %99.8, yani accuracy, doğruluk oranıyla benzerlerinden ayrılıyor. 3 fonksiyonlu bir sistem olması. Yani sadece hasat grafiği ya da böceklenmeyi belirlemek yerine bu böceğin türünü ve bu böcek için nasıl yok edebiliriz?
Burada tarlamızın anlık olarak hem havasının nemini, hem toprağının nemini, hem de havanın sıcaklığını ölçebiliyoruz. Bu sayede eğer sıkıntılı bir durum varsa bunu uygulamamız çiftçimize uyarıyor. Anlık bir şekilde kameramıza gelen görüntüleri üzümlerimizi inceleyebiliyor. Üzümlerimizdeki olgunluk verilerini tespit edebiliyoruz ve bu sayede ise çiftçimize en uygun hasat zamanını belirlemiş oluyoruz.
Tarım alanında Türkiye'nin gerçekten çok önemli bir ülke ve bunu daha da geliştirecek bu tip projelerin olması bizi çok sevindiriyor. Öğretmenlerimiz olsun, ailemiz olsun gerçekten bize çok destek oluyorlar.
İlk defa yapılıyor herhalde böyle bir çalışma, değil mi?
Evet, üzümde ilk defa yapılıyor. Farklı meyvelerdense bizim farkımız şöyle söyleyeyim. Bu tip projelerde, yani görüntü işleme projelerinde %90 ila 95 arasında doğruluk oranı seyrederken bizim projemizde %99.8 ile accuracy, yani doğruluk oranı sağlandı. Ayrıca benzer projelerde sadece tek bir fonksiyon, yani ya sadece böceği tespit eder ya da olgunluğu belirlerken bizim sistemimiz 3 fonksiyonlu şekilde çalışıyor. Yani hem böcek için ne yapılabileceğini, hem bu hastalığın nasıl yok edilebileceğini ve üzümün olgunluğuna bakarak bize bir hasat grafiği çizme potansiyeli sağlıyor.
Şimdi iki tane Arduino'muz var işte buralarda. Bu buradaki raylı sistemi çalıştırıyor. Bu ise tarlamızda anlık olarak toprak...
Bu ne işe yarıyor?
Şimdi buradaki devremize şuradaki Arduino ile bilgisayarımıza gönderiyoruz. Ve bu da buradaki raylı sistemimizin çalışmasına sağlıyor. Uygulamamız herkesin kullanımına açık. Uygulamamızı yükledikten sonra kameramızda eğer bir bağda sıkıntı bulunursa bildirim halinde bunu çiftçimize uyarıyor. Aynı zamanda tarlamız hakkında havanın sıcaklığını ve nemini ölçen devreler sayesinde uygulamamızdan bunu anlık bir şekilde görebiliyoruz. Bu sayede eğer sulama zamanı gelmiş mi veya şimdi hasat olma zamanı mı, bunlara da hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz.